Tüp bebek tedavisi çok kez denenebilir ama bunun bir bilimsel sayısı vardır. Bir de bu denemeler hastanın yumurtalık rezervi ile ilgilidir. Eğer hastanın yumurtalık rezervi yeterliyse, yeteri kadar yumurtası varsa yaklaşık altı defa denenmesi önerilmektedir. Tabii genellikle de hastalar buna pek tahammül etmemektedirler. Kısa sürede sonuçlansın, sonuç almak istemektedirler. Bu konuda da haklıdırlar. Ama e, bunun bir oranı var. E, bu oran içerisinde gebelik oluşmaktadır. Ne kadar iyi şartlarda olursa olsun ne yazık ki bir uygulamada yüzde yüz gebelik elde edemiyoruz. Bu nedenden dolayı yapılan bilimsel çalışmalar göstermiştir ki ideal deneme sayısı maksimum altıdır. Genellikle altı denemenin sonunda hastaların yüzde doksan ila doksan beşi gebe kalmaktadır.